Merhaba arkadaşlar. C#, Net 6.0 ve DevExpress ile personel programı eğitimine hoş geldiniz. Bu bölümümüzde database'imizi oluşturacağız. SQL Server'ımızı açtıktan sonra database'i sağ tıklatıyorum. New Database diyorum. Database'imin ismi EmployeeDB olacak. Yani personel database'i. OK'ledim. Database'imi oluşturdu. Artı ile açtım. Table'lara sağ tıkladım. New Table dedim. İlk table'ım arkadaşlar Employees olacak. Yani personeller table olacak. Bunun için bir ID tanımlayacağım. Yani identity. Yani TC kimlik numarası, vergi kimlik numarası gibi düşünün arkadaşlar. Birbirini tekrar, tekrar etmeyen ve ben aradığımda bu personeli bulabileceğim bir identity numarası, kimlik numarası tanımlamam gerekiyor. Bunun için ben kısaltma olaraktan ID diyorum. Arkasına data tipime integer diyorum arkadaşlar. Sayı olsun bu. Allow nulls arkadaşlar bu boş değerlere izin ver manasında. Eğer bunu boş geçebilir mi manasında. Identity numaramı boş geçemesin istiyorum. Onun için buradaki tiki kaldırıyorum. Arkasında identity'deyken, yani ID'deyken bunu sağ tıklayıp set primary key diyorum. Birinci anahtarım olsun bu. Sonra properties'te aşağı doğru iniyorum. Identity specification'da arkadaşlar is identity yes yapıyorum. Bu da şu demek. Ben buna tekrar tekrar numara vermek zorunda kalmayacağım. Bunu hatta ben değer atamak bile zorunda kalmayacağım. Bu otomatik olaraktan sıfırdan ya da birden başlayarak kendi kendine her sonraki kayıtta bir tane artacak. Bu sayede her personele ait benzersiz bir numara üretmiş olacak. Ben de o personeli çağırmak için bunu kullanabileceğim arkadaşlar. Bu ayar bunun için yapılıyor. Arkasında personelimin bir ismi olacağı içinden ona bir name veriyorum. 150 değer olsun. Boşalamasın. Bir last name olsun, soyadı. 150 olsun, boşalamasın. Bir birthday olsun. Doğum tarihi. Bunu date alalım. Bir salary olsun. Yani maaşı. Money olsun bu da. Boş olamasın. Bir starting date olsun. Bir başlangıç tarihi. Bu da date olsun arkadaşlar. Bu da boş olamasın. Ending date olsun. İşten ayrılış tarihi. Bu boş olabilir arkadaşlar. Çünkü personel henüz işten ayrılmamış olabilir. Yani personel kaydederken bana bir giriş tarihi vermek zorunda ama daha girer girmez çıkmayacağı için, yani çıksa bile her personel çıkmayacağı için bitiş tarihi, yani ayrılış tarihi boş olabilir. Reason of leaving, yani benim personelimin ayrılma sebebi ya da benim çıkartma sebebim. Bu da arkadaşlar nvarchar oluyor. 150. Bu da boş olabilir. Şimdi arkadaşlar burada hızlıca database'imizi oluşturduk. İsimlendirmeleri İngilizce yaptım. Çünkü tüm isimlendirmeleri, metotları ve yazılımda kullanacağımız tüm değişkenlerin tamamını İngilizce vereceğim.
Profesyonel programcılıkta arkadaşlar Türkçe isimlendirme genellikle kullanılmıyor. Yani bunu sektörde alışmanız için en başta bu şekilde görün diye yaptım. Burada data tipinde arkadaşlar nvarchar dediğim bizim string türünde oluyor. Tabii de bunların kendi değer tutma bitleri var, yani ağırlıkları var. Bunu internette araştırabilirsiniz. Ben burada değinmeyeceğim. Money dediğim bizim decimal ya da double türünde olmuş oluyor. Bu para tutma değeri olmuş oluyor arkadaşlar. Zaten money'i genellikle decimal kabul ediyorlar. Bizim date zaten tarih manasında. Integer da sayı manasında. Ctrl S ile bunu kaydediyorum arkadaşlar. Employees diyorum buna. Yani personeller manasında. Sondaki S takısının sebebi arkadaşlar. Şuradaki S takısının, şunu yanlış yazdım bu arada, şöyle olacak. Şuradaki arkadaşlar S takısının sebebi table isimlerini genellikle ben çoğul veriyorum. Hatta tamamını da çoğul kullanıyorum. Çünkü bu personelleri tutacak. Yani bir personel değil, personellerin tamamı tutacağı için çoğul manasında olması gerekiyor. Bunu kaydettim. Arkasına tekrardan table'ımı sağ tıkladım. New table dedim. Bu sefer de departmanlar yani bölümler oluşturalım. Bunun için bir ID verelim. Boş olamasın. Sağ tıkladım. Set primary key dedim. Aşağı indim. Identity specification'ı yes yapıyorum. Bir tane de bölümümüzün ismi olsun arkadaşlar. Yani ben muhasebe, finans, dış ticaret gibi bölüm isimleri verebileyim. Geçelim. Şunu 150 yapalım. Şunu kaldıralım. En son bir de status eklemeyeyim aslında ya statüsü. Status ekleyeyim arkadaşlar. Bunu da bit yapalım. Pardon. Şuradan şöyle seçeceğiz. Bu da null olamasın. Yani boş olamasın. Bunu da kaydedip departman diyelim. Departments. Evet arkadaşlar. Burada status eklememiz sebebi arkadaşlar true ya da false, doğru ya da yanlış gibisinden düşünün. Ben bu departman ismini ekleyebilirim. Daha önce başka bir personele de atayabilirim. Sonra bu departman ismini kullanmak istemeyebilirim artık. Yani örnek veriyorum, benim firmamda bir muhasebe, bir finans bölümü olsun. Bu finans bölümünü ben bir müddet sonra kullanmak istemeyeyim. Ama finans bölümüne atalı personeller olacağı için finans bölümünü silemem. O yüzden ben finans bölümünü gizlemek istediğim için bunu false yapabilirim. Bu sayede de listede gizlenir. Bunu bunun için kullanacağız. Sonra tekrardan employees table'ıma geri dönüyorum. Burada personelimi atadım ama personelime bir bölüm, departman seçmedim. Bunun için buraya departman ID diyorum arkadaşlar. Burada da şunu yaptık. Ben burada departmanları yani bölümleri oluşturdum. Muhasebe, finans, dış ticaret, satın alma, personel gibi düşünün. Burada personelimi hangi departmanda işe aldığımı, yani hangi bölümde işe aldığımı seçtim. Peki seçerken neden gidip departmanın direkt ismini yani name'ini kullanmadım şuradaki de? Ya da direkt neden buraya hiç ayrı bir table yaptım boş yere de direkt şuraya name yazmadım? Arkadaşlar ben bir departman listesine ihtiyacım var. Çünkü 500 tane personel alacağımı düşünün. Yani bu burada kaydı giren arkadaş buna birinciye muhasebe, ikinciye M nokta, üçüncüye muh nokta koyabilir. Ya bu tür şeylerin önüne geçip kayıtları rahat sorgulayabilmek adına yeni bir table oluşturdum. Yani departmanlarım tek bir yerde dursun diye. Sonra bu departmanlarımın direkt name'ini bağlamadım. Yani ben buraya şurada ID yerine name yazmadım. Bunun sebebi şu. Ben yarın bir gün gidip bu departmanın ismini değiştirebilirim. Yani örnek veriyorum. Ben departmanın ismini başta muhasebe yapmışımdır. 2 ay sonra bu muhasebe finansla birleştiririm ve artık departmanın ismi muhasebe ve finans olur. Şimdi ben burayı birleştirdiğim zaman daha önce atadığım tüm personellere de gidip şuradaki name'i revize etmem gerekir. Yani hepsine muhasebe finans, muhasebe finans yazmam gerekir. Ama onun yerine ben buraya departman ID dersem artık ben burayı ne yaparsam yapayım şuradaki name kısmını otomatik olarak bana getirir. Bunun için yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra son bir işlemimiz kaldı. Bu da iki table arasında bir ilişki kurmak. Bu da şöyle. Ben buradaki departman ID'yi buraya bağlamalıyım ki kullanıcı şuradaki departman aracında başka bir ID'yi buraya girememeli. Yani manuel olaraktan girememeli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuraları kaydettim. Ben şimdi table sayfamı yeniledim. Table'ları açtım. Sonra arkadaşlar departman kısmını sağ tıklıyorum. Edit top 100 rows diyorum arkadaşlar. 200 rows. Şurayı açtıktan sonra bakın şu anda departman kısmı boş. Çalışanlarımınkini de açayım arkadaşlar. Çalışan kısmı boş. Ben burada çalışan kısmına şunu yazabilirim. Bakın Taner Saydam 009 89 5000 işe başlama tarihi 21.03.2022, burası boş, burası boş. Departman ID'de 1 diyebilirim. Bakın kaydı yaptı. Ama benim bir numaralı departmanda hiçbir şeyim yok. Departman ID'm boş. Bunu böyle girememem için, yani şurada biri yazdığımda bana kontrol edip hata vermesi için, yani bu yok giremezsin demesi için şöyle yapıyoruz. Buraları kapattım tekrardan. Employees table'ımda departman ID'yi sağ tıkladım. Relationship dedim. Add diyorum. Burada arkadaşlar şu kısımda bakın Tables and Columns Specification'da 3 noktayı tıklıyorum. Primary Key table'ıma departmanı seçiyorum. Bunun ID'sini seçiyorum. Bunu bağlayacağım çünkü. Şuradaki foreign key table'ıma da arkadaşlar departman ID seçiyorum. Tamam diyorum. Kapattım. Kaydettim ve şu anda iki table arasında bir ilişki oluşturdum arkadaşlar. Bu table'ımı kapattım. Şunu da kapattım. Sayfamı tekrar yeniledim. Bakın departmanım hala boş. Açtım. Gördünüz mü? Şimdi Employees table'ımı açıyorum. Buraya tekrardan aynı veriyi girmeye çalışacağım. Bakın. Şuraya nokta komadığım için hata verdi.
Starting day'de 21.03.2022. Bakın departman ID'ye 1 diyeceğim. Aşağı geleceğim ve hata verecek. Gördünüz mü? Dedi ki 1 numaralı dedi. Departmanı ben bulamıyorum. Yani departmanda öyle bir departman yok diyor. Bakın şurada departmanı soru oluyor. Ve 1 numaralı departmanı bulamıyorum diyor. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Ben buraya şimdi bir departman giriyorum. İsmi muhasebe olsun. Statüsü true olsun. Geçtim, bakın 1 numaralı departmanı atadım. Şimdi ben buraya girip tekrardan oluşturmaya çalışırsam 1 numara dedim. Bakın bu sefer kaydetti. İlişkiler veri tabanı çok önemlidir arkadaşlar. Doğru ilişkileri doğru şekilde kullanıp veri tabanınızı rahatlatmanız lazım. Yani normalde böyle dediğim gibi şuraya name'i de yazabilirdim ama çok yanlış kullanım olurdu. İlişkiyi sağladıktan sonra arkadaşlar bizim diyagramda bu ilişkileri görebiliriz. Şöyle yapıyoruz. Üstteki database diyagram arkadaşlar alttan açarsanız size bir soru sorar. Ben bunu oluşturayım mı? Burada çünkü daha önce veri yok der. Bunu ilk defa açıyorsanız yapar. Evet dedikten sonra database diyagramımızı tıklıyorsunuz. New diyorsunuz. Bakın table'larım geldi. İkisini kontrolle seçtim. Add dedim. Close'la kapattım. Bakın arasında bir ilişki olduğunu bana gösterdi. Gördünüz mü? Şöyle yana da çekebilirsiniz arkadaşlar bunu aynı şekilde. İstediğiniz gibi. Bu şekilde. Bakın buradaki ID ile buradaki ID şuradaki departman ID arasında bir ilişki var. Bana bunun ilişkisi olduğunu söylüyor. Şimdi ben buraya bir tane daha table eklemek istiyorum. Sağ tıkladım. New table dedim. Bu da off days olsun arkadaşlar. Yani benim personelimin çalışmadığı günler. Yani ben personelimin çalıştığı günleri kaydetmek yerine sadece çalışmadığı günleri kaydedeyim. Program otomatik geri kalanını hesaplasın. Onun için bir tane ID verelim. Integer. Set primary key. Aşağı indim. Identity specification yes yapıyorum. Buraya bir employee ID vermem lazım. Yani benim personelimin ID'si. Hangi personelimin olduğunu seçmem lazım burada. Yine ilişki kurmam gerekiyor. Sağ tıkladım. Relationship add. Buradaki arkadaşlar specification'ı tıkladım. Employee'yi seçtim. ID'yi seçtim. Burada da employee ID'yi seçtim. Tamamladım. Kaydettim. Buraya da off days diyorum arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar buraya bir date diyelim. Date koyalım buraya da. O da şu. Yani ben hangi günler çalışmadığımı tarih olarak yazmam gerekiyor. Şimdi burayı yazdıktan sonra arkadaşlar bakın buraya sağ tıklıyorum. New table, pardon özür dilerim. Sağ tıklıyorum. Add table diyorum. Bakın off days geldi. Bunu tıklıyorum. Ekliyorum. Bakın ekledi. Çıktım. Bakın bunda da bir ilişki olduğunu bana göstermiş oldu. Gördünüz mü? Bu da Employees table ile ilişkili. Departman da Employees table ile ilişkili.
İleriki derslerimizde bunu data diyagram 0 diye kaydedebiliriz. Ya diyagram illa kullanmanız şart değil arkadaşlar. Yani bunu kullanmasanız da program sıkıntısız bir şekilde, yani SQL sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Bu sadece ekranda görmenizi sağlıyor. Yani daha rahat modifiye etmenizi veya daha rahat ilişkileri açık bir şekilde görmenizi sağlıyor. Bunu şunun için söyledim. Normalde siz bir internetten gidip bir site aldığınızda, bir host aldığınızda, onda host'un SQL'inde işlem yapmaya çalıştığınızda database diagrams'lar kilitli olur. Çünkü onu güvenlik sebebiyle kilitlerler, özel isteğe bağlı açarlar. Yani onu açamıyorum veya sizin bilgisayarınızda ben diagrams çalıştıramıyorum, o zaman olmayacak mı diye düşünmeyin diye söyledim. Bunu illa kullanmanız şart değil. Sadece ilişkileri daha rahat açık görmeniz için yaptım burayı. Direkt table'dan ilişkileri oluşturduktan sonra bunu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bizim şurada bakın açtığımız zaman table'ımızı genişlettim bakın. Columns'ta gördünüz mü bakın ID'm var, name, statüsüm var. Bakın case'lerde benim anahtarlarda departmanlarım var, gördünüz mü? Şu anahtarım benim şu. Peki bakın tekrardan employees'i genişleteyim. Açtım. Bakın burada case'lerde benim employees'im var. Aynı zamanda departman da var. Bu departmanla bağlı olduğunu bana zaten burada gösteriyor. Bakın bu anahtarın şekli daha açık. Şu primary key iken şu ilişki olduğu için gösteriyor böyle. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sonraki dersimizde proje oluşturaraktan devam edelim. Dediğim gibi eğitim içerisinde daha tekrardan SQL dönüp table'lar oluşturmaya devam edeceğiz. Çünkü daha maaş bordrosunun parametreleri, mail için parametreleri oluşturmadık. Sesimde biraz boğulu geliyorsanız kusura bakmayın. Nezleyim. Ondan dolayı biraz hasta hasta video çekiyorum ama bu eğitimde çekmem gerekiyor sizler için. İzlediğiniz için teşekkürler.